Durmak yok, saplamaya devam kardeş.
Hadi bakayım. Oo, nasıl geçtim lan? Oğlum bayağı iyiydi bu arada. O dur dur dur, sal yolu sal yolu sal yolu Ömer. Of, ne geçtim? Aa, dur lan, admin mi geldi beyler?
Admin geldi
Beyler düzgün sürün.
Hadi geçmiş olsun.
Bence banlayacak.
Oğlum bir de şey
Beyler sakin gidin. Hiçbir şey yok.
Ban yemezsek iyidir.
Bakın ben sakin sakin. Biz az önce bir şey yaptık mı bu arada?
Bekleyin bekleyin.
<laughs> Biz bir şey yaptık mı?
<laughs> Pit at pit at.
Adam kafanı içeri sok.
Herkes
Kafanı içeri sok.
Beni bekle beni.
Allah.
Beni de bekleyin.
Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz?
LFS oynuyoruz.
Evet, bugün Osmanlı Garage Cruise serverındayız. Port 1'e giremedik. Bir arkadaşımızın sıkıntısı oldu Port 1'de.
Allah
Bilgisayarı kapandı, daha doğrusu oyunu kapandı. Fakiriz, o yüzden UF1'leyiz, konuşamıyorum. Burada da bir arkadaş gelmiş, sağ olsun, teşekkür ederiz. Biraz garip sürüyor ama olsun. Böyle kendi halimizdeyiz şu an sunucuda. Gelen olur mu bilmiyorum. Çağırdık mardık milleti, gelmediler. Çok ünlü olduğumuz için. Neyse.
Biz bize yeteriz kardeşim, hayırdır.
Hadi bakayım kardeşim. Şimdi yavaş yavaş çıkalım. Eren sen önden çıkıp böyle bir sözünü söylersin herhalde. Beyler çıkalım yavaştan. Hakan'a söylesene
Ömer çıksın aga, Ömer.
Ben çıkıyorum.
Ovale mi gireyim?
Ben mi çıkayım?
Evet, ovale gitsen ama bekle ileride.
Belki bir Ayzur değildik ama bizi de harca harca bitiremediler.
Hadi bakayım. Yak yak yak.
Ay ay.
Oo, bir ara açar mısınız?
Devam ki.
Arkadaşlar rica etsem ara açabilir misiniz lütfen?
Aga burada sağdan gidiyor ya.
Az bir dur, bir gaza
Uf birler ortadan falan.
Arkamda Burak, arkamdaki Burak değil mi? Biri benimle ara açsın.
Yapıştır be. Hadi bak.
Yapıştır be, saplama makinesi.
Yalnız full basmayın da UF1 yani gitmiyor o yüzden. <laughs>
Allah Allah.
Aynen yani biz fakir adamlarız.
Of, ne geçtim ne geçtim. O geçişi gördün Ömer.
Gireceksin.
Gördüm hocam, gördüm orayı da gördüm.
Burak gel gel Burak. Burak ara açalım Burak. Aynen Burak.
Bas bas bas.
Baba geliyor, baba geliyor.
Lan Burak arayı mübarek ne açtın? Gelin gelin gelin.
Aynadan göremiyorum ki bir şey.
Yapıştır.
Belki bir mim değildik ama.
Yapıştır hocam yapıştır.
Ya hocam,
Allahu Ekber. <laughs> Oy Eren. Hayır.
Ben çok
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Görmedik görmedik.
Öyle bir şey yaşamadım.
Lan kastı lan, oyun kastı. Bizi dışladılar.
Ya işte. Bünyamin Hoca'ya dedim ben.
Ya Bünyamin Reis ne yaptı be?
Bir tane Bünyamin.
En önde
Bizi gör be.
Bünyamin Hocam bize bir tane XRG güzel bir tekli. Dedim araç ayarlar mısın? Yok kardeşim dedi.
Hop Ömer geçiyorum yanından, bak bak bak.
Dedi siz fakir.
Ay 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 bak bir de
Ömer hızı Burak hızı ile siyah algılanmış sende kardeşim. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ne kadar ayıp.
Burak çok ayıp.
Terbiyesiz ya.
Ayın Alçak.
Ne?
Beyler yavaşın da ben geleyim, gelemiyorum.
Allah Allah.
130'a gidiyoruz aga.
Aynen.
Aga sağdan gitti. Sağdan gidiyor.
Oğlum herkes UF1 zaten, sağdan gitsek ne yazar ya Allah aşkına.
Hop aç arayı aç arayı aç arayı.
Gel gel gel.
Terste böyle yok.
Geliyor baba geliyor. Bak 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 bak. Geliyor geliyor geliyor.
220'ye geliyormuş beyler, dikkat edin ona göre vaziyet alın, bak çekilin ha gibi birisi gelirse. Millete rahatsızlık vermeyin.
Yok ben çarpmıştım yanlışlıkla ya.
Ha.
Direksiyonu hakimiyetini kaybettim.
Ha, biri geldiği anda şey yap.
Saplama makinesi benim. Beyler mavi saplama makinesi galiba.
<laughs> Allah Allah, kim acaba?
Evet. Kapat.
Kerem sakin ol bro.
Makina gergin, makina.
Adam bu arada FZ5'te geliyor.
Makina gergin.
Aga o adama yol verelim. Büyük şey Feyzi. Hakan geçeceğim mi?
Adam büyüktür. Öf Ersin geçer.
Ömer çarpma.
Çarptı be.
Ömer çarptı galiba.
Sıkıntı yok.
Touch Vibes'la ara açıyoruz. Onun bundan haberi yok ama olsun.
Yani FZ5'te kimse yok ki oyunda. Oğlum adama ara ver Kerem.
Var.
Aa!
Daha demin yanından geçti.
<laughs> Ne oluyor lan?
Ay.
Ben birine çarptım.
Aman Allah'ım. Aman tanrım dedim.
Oğlum oyun niye drop yiyor lan benim?
Dur.
Bende de drop yiyor ara sıra ya.
Allah Allah.
Özellikle pit yerine yaklaşınca.
Ben de yapıyor şu an. Aynen aynen aynen.
Layout'ta fazla şey neydi? Ö olduğu için iyi olabilir.
Buradan da rapçi kardeşimiz Kerem'e destek olabilirsiniz. Kendisi beatmaker, aynı zamanda rapçi.
Biraderim için.
Aynen yani
Eren patladı.
Aslında Kerem.
Eren patladı.
Oha, o ne oldu orada lan?
Beyler help me, help me please, help me please.
<laughs> Ömer, Ömer.
Şu an kaçta gidiyorsunuz?
Öder misin beyler?
Oğlum Hakan oyundan gitti
Ünlem
360 izlemek
Allah.
pazarda yazın.
ister misin Ömer? Atayım mı 360?
kurallar kırılmak için vardır.
Kim çarptı aga?
Atamam ben.
Vaziyet al.
Aga çarptığınız zaman adamları ödeyin de ondan sonra bize bir laf etmesinler.
Lan biri geliyor mu?
Ben torpidoya dedim.
Biri geliyor, biri geliyor, bas.
Kaç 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 kaç.
Yani. Bu iş, bu videonun sonu bir şey olacak, hadi hayırlısı.
Kaç kaç aga, biz görmedik.
Yetişemiyor size ya.
Ben bir yenileyeceğim ya, benim takıntım var.
Acaba bu sunucuya yasak mı? LTN'deki gibi uçsak.
Buranın kur şeylerini fazla bilmiyoruz.
LTN daha iyi bu arada.
Kurallara bakmadan <laughs> girdik.
Evet, yalan yok.
Vallahi bakmadan girdik. O zaman Toys Vibes'a selam olsun.
Çok ayıp. Çok ayıp bu arada.
Eren Alkan'a selam olsun.
Çok ayıp bu arada.
Bak Jet Reis'i geldi.
Biliyorsun kardeşim.
Ömer, tamponunun tozunu almamı ister miydin?
Eren göğe bakan. Eren göğe bakan benim adım.
Yaklaş.
Ah ne oluyor lan?
Hemen dörtlüler
Kerem dörtleri açmak
Geç geç, bak bak gelişe bak maşallah.
açtık. Hemen.
Oğlum adam neyse.
Ay ne be.
Sola dikkat ki Ömer, sola dikkat, adam geçiyor.
Gördüm gördüm gördüm.
Hops.
Ömer. Ömer.
Arkadaşlar.
Ömer Ömer Ömer.
Tipe bak. Allah.
Kim geldi?
Şimdi Efe gelmiş.
Efe ses versene.
Efe mi? Efe gel gel gel.
Efe.
Başladık.
Eren bir ara açarsın be.
Efe.
Çok bekledik ama biraz başladık yani artık.
Oğlum beklesenize. Ara çöz. Adamlar girsin. Ömer dursana.
Okey'den ara açtık.
Adam şekil koydu ya lan. Aga bekleyen yok aga.
Ömer çarptı.
Yavaş bak adama yol verin.
Evet.
Vallahi bir fren yapmışım. Dillere destan.
Benle ara açmayın ha, haberiniz olsun.
Abi Hakan geldi, Hakan aç yaptı şimdi. Geldi şimdi şey yapma yani.
Hakan yavaş. Hakan sağdan niye gidiyor ki? Bir ufbirlere hem sağdan diyor.
He abi. Oy. Hop geldi.
Bir özel ara açın. Hemen.
Ömer git sen ileride aç ileri bas.
Oo Ömer.
VIP'lere.
Oğlum ara gitsen önde ara var işte.
O Cuma'yı bize açtım ben büyük ihtimal ya.
Bu arada kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bozma ara.
Bak artık kanala abone unutmayın diyoruz.
Ömer ara açık.
Arkadaşlar bir abone olun.
150 ile geliyor.
Kanala abone olan kişi sayısı çok az. Çok ayıp.
Hop selamünaleyküm.
Bu arada videoyu da beğenebilirsiniz. Discord sunucumuza da gelebilirsiniz.
Gelin gelin. Çıkın çıkın gelin.
Reklamlar.
Hadi bakayım.
Yılan misali Kerem geliyorum, sağdayım.
Yılan misali.
O çok dipten
<laughs> Sağımdan niye geçiyorum koltuğu?
Bekleyin beyler araya.
Yapış bana yapış bana yapış bana yapış bana.
Yapışıyorum sana. Gördün mü hareketi? Hareketi kes.
Devam et devam et devam et. Bak olmadı bak öde.
Ay ay.
Binden fazla öde.
Aa.
Pit bölgesinde benim oyunu çok pis yok ya.
Ana adama çarpma çarpma çarpma.
Allah.
Pinginiz yükseldi diyor. Dayı pingim kaç ki? 40. Bayağı yüksekmiş.
Benim de 20.
Zengin adamın hali bir
Oo.
Sabit 30 gidiyor.
başka oluyor ya.
40, 30, 40.
Beklik elden gidiyor ya.
Şu an 90-100 arası benim.
Ah, zengin adamların hali bir başka oluyor ya.
Kaç FPS
Vallahi para var.
Erim lan ne zengin lan.
alıyorsunuz?
Erim'inki 500.
Benim 250 falan.
Benim şu an 100.
90 sabitlendi şu an.
Benim şu an FPS'im
Ama
Allah bereket versin.
50.
90 yeter aga.
50.
arada durup.
Fazlasında gözümüz yok yani.
Aynen abi. Çok biliyordur.
Liram var ya. Ben girelim.
Aga benim Opet'e girmem lazım.
360'la girişim yok mu?
Hop.
Var mı?
Şöyle burasından da.
Ayrı bir video.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz? Türkiye ekonomisi hakkında.
Aa
Aga bir yemek yiyelim.
Yani ekonomistim.
götü ama bir dakika. Abi kasis arabanın götünü yamulttu. Ben daha yeni çıktım buradan ya.
<laughs>
Çok da çok üzüldüm.
Ya Allah belasını versin ama gerçekten yani. Ben daha yeni yeniledim.
Bekle bekle adam.
Ya
Panmaz yarayım, gece gündüz kanarım.
öf. Tribe girdim. Öf.
Göz göre göre yandı yollarım.
Ama göz göre göre.
Bu kadar kardeşim. Devam edelim. Bugün sabah kalkınca şeyim yok.
Ömer ne oldu Ömer?
Makas beyler hadi ara artık hadi be.
Ara açıyoruz. Kerem gel. Ara.
Neredesin ha? Üf, asfalta bak, pembe lastikler.
F lan.
Evet.
<laughs> Öldü.
Yürüsene lan pembeli. Alo.
Ara açıyoruz birader, ara.
Aga yine kazda yaptım ben. Taklaya geldim.
Lan camdan dışarı tükürme lan. Allah Allah.
Kes lan, yol yaptı köpeğe.
Başka yollara da girelim bence onu diyorum.
Girelim girelim sağ. Bir dakika, çok ani karar oldu.
Ay.
<laughs> Ben çok... Beyler şimdi ovalde ters yasak ama ben ufak bir ters yapıyorum Erenmişler.
360 hadi.
Yabancı değil o, yabancı değil.
Oy.
Hop. Evet.
Yazık öde lan indem kasa öde be.
Kazandı kazandı. Bana da çarptın. <laughs> Sıkı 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 sıkı.
Get up the last get up. Bak geliyor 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 bak.
Ben ver dayanamam dayanamama.
Hadi çıkalım, hadi çıkalım, hadi çıkalım.
Onu verirsek YouTube bizi banlar kardeşim.
Alakası soru S3'ün fiyatı
Oo, nasıl geçti? Çok iyi geçti.
Aynı kontrol ama.
270 liraydı değil mi?
Fena.
Aynı kontrolü. Bura video izlersen buradan sana selam olsun.
Aman hocam. Aynen selam olsun.
Red Down.
Eren Beyci
Adamlar şase isimlerini random atıyorlar lan.
Hı?
Baksana af falan. Hop kasisten.
Sıç demedik, sıç demedik, yala demedik.
<laughs>
O bu da ki burada bekliyor. Erim benim arabaya gitmiyor. Diferansiyel komple gitti aga.
Ersey'miş bak bak. Ersey kimmiş ya?
Hayır.
<laughs>
Burası doğru yol mu? Doğru yol mu gidiyorum ben? Ters miyim?
Öbür tarafa ters tarafa gideceğim.
Ters ters.
Aa, bir dakika pardon beyler pardon. Çok <laughs> özür dilerim size.
Bak orada ben bekliyorum direkt çıkış yap.
Oğlum var ya hepimizi banlatacaklar. <laughs> Hepimizi banlatacaklar.
Eren.
Ban yiyince bizim sıfatlı leşker.
Kaldım lan. Allah kahretmesin.
Vuracağım.
Vur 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 hocam.
Oğlum oğlum.
Öyle
Ya.
Eyvallah.
Serdar.
Hop Bay Ghost. Aklımızı aldım be. Ömer'i ara açalım.
Olmayana alınmaz.
Ömer gel. Ömer'i ara açıyoruz gel. Gel Ömer. Gel küçük küçük. Gelin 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 hocam. Aman aman.
Öğretmenim ön canlı ders var mı?
Dur gel gel.
Burak yolda duramıyordu. <laughs> Burak öldü. Ani fren. <laughs>
Durmak yok, saplamaya devam kardeş.
Hadi bakayım. Oo nasıl geçtim lan?
Üü.
Oğlum bayağı iyiydi bu arada.
Beni bekle beni.
Hocam. Allah.
Beni de bekleyin.
Salak daha ileriden uçacaktın ileriden. Oğlum hızlı değiliz ki.
Olsun bir şey olmaz uçarız.
Sanki
Geliyor, atlıyorum,
Zaten ara
121 kilometre hızlı geliyor.
atlıyorum. Ay.
Ban yiyince
Yok lan aynı yola geri mi çıkıyoruz?
Aa, oğlum.
Ne kadar?
Aa UF1'lere ücretsizmiş işe. Acıyorlar lan fakire.
evet.
Bekle Ömer.
Ödedim ben aşk para ödedim.
Ömer bekle Ömer fren. <laughs> Aman aman.
Efe çıkacak.
Efe.
Allah Allah. Efe.
<laughs> Sinirlendi.
Kes lan.
Abi başlasın makas show. 2 veya.
Kerem ağzıma s**tin Kerem.
Bir.
Hop. Bas bas devam. Durmak yok kardeş. Durmak yok devam.
Erim uçunca beni çek. Bizi çek arkadan.
Oo.
Çek bizi, çek bizi, çek bizi.
Gel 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 gel.
Oğlum ben yola düştüm lan.
Öf. Abi tipe bak.
Rahatsızlar da bugün.
Efe.
Ben de şöyle bir yenileyeceğim de eyvallah. Allah razı olsun. O dur dur sal yolu sal yolu sal yolu Ömer. Of ne geçtim? Görüyor musun? Verdim coşkuyu. Gel kimle açıyoruz ara? Efe gel ara açalım gel.
Şuradan iyi izleyin bakın şimdi. Uçabilirsem.
Ha, uçacak mısın sen? Nereden uçacaksın lan? Oradan uçuluyor mu?
Yokmuş burada. Uçuş yokmuş.
<laughs> Allah seni kahretmesin.
Beni biri susturmuş.
Hocam burası niye kapalı? Burası niye kapalı kardeşim? Aa dur lan admin mi geldi beyler?
Hayda beyler. O admin geldi beyler.
Şş, beyler düzgün sürün.
Hayda.
Hadi geçmiş olsun.
Bence banlayacak.
Oğlum bir de şey admin geldi.
Beyler sakin gidin.
Yönetici geldi.
Hiçbir şey yok.
Ban yemezsek iyidir.
Sakin gidelim evet.
Bakın ben sakin sakin. Biz az önce bir şey yaptık mı bu arada?
Bekleyin bekleyin.
<laughs> Biz bir şey yaptık mı az önce?
Hiçbir şey yapmadık.
Kötü bir şey.
Biz masum insanlarız.
Makas sigara açalım ya. Aman admin de katılsın bir şey olmaz.
Tamam tamam bekleyin o zaman. Ben geleyim iyi bir geçeyim oradan.
Admin de geliyormuş uçmaya. <laughs>
Ben de.
<laughs>
Lan Efe ne yapıyorsun lan?
Oğlum abi.
Arkadaşlar rica edersem sağırlaştırın.
Araç araç.
Öf be, öf. Eren ne yaptı?
Manyak ya. Bak bak bak.
Oğlum bir şey diyeceğim.
<laughs> Değilmiş lan.
Admin değil lan.
Admin geldi pala yolladı.
Öf. Lan.
Açtınız mı orada? Ona göre gireceğim.
Ara şu an çok garip bir şekilde var mı yok mu belli değil.
<laughs>
Herkes karma karışık gidiyor.
Yani bir var bir yok. Bir saniye var bir saniye yok.
Geliyorum. 160 ile geliyorum şu an.
Şuraya bak abi, millet 2 saniyede bir şerit değiştiriyor.
Ben son, sonda bende.
Evet.
Bak bak. Öf. Adam FZ'de.
Aa FZ'li.
Adamda para bok ha.
Zengin adam. Çok oynamış bu.
Zengin olunca tabi. Ben de debriyaj tokatlıyorum 160'a çıksın diye.
Hangi
Laskedap laskedap. Geliyor geliyor. Durmak yok kardeş.
Abi gezinti portu da var aslında, oraya da
Ay.
Üf.
girebiliriz.
Gergin makina. Admin bile bıraktı bizi kendi haline. <laughs> Dedi bunlardan bir bok olmaz.
Değil mi?
Geliyorum geliyorum.
Eren abiyle kafa kafayız. Geçti beni.
Efe benim
Efe arkaya bak. Efe arkaya bak.
Hayır ya abi FZ5 ama
Ya.
Görüyorum.
ayıp ya.
Ya
Bir uğraşması var. Hop.
Hadi hadi.
Gördün mü geçişi?
geçiş kötüydü ya. <laughs> Yok lan iyi değildi.
Arkadaşlar rampada araba nasıl kaldırılır?
Ömer hop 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 hop.
Evet bir dakika.
Ama.
Araba dersi veriyorum.com. Rampada araba nasıl kaldırılır?
Aynen aynen.
Evet. Yolda rampada kaldınız.
İttir.
Özellikle kadın sürücüyseniz şu anda hemen bak şimdi.
Bak şimdi ben göstereyim. Bir dakika.
Bak el freni çekiyorsun.
Yol aç, yol aç, yol aç.
Bak R aldım.
İmdat indireceksin imdat.
Debriyajı şey yaptım biraz.
Ya ölüyor mu?
Debriyajı tokatlıyorum biraz böyle.
Lan araba istop etti.
Bak nasıl gidiyor bak.
Araba istop etti, araba istop etti.
<laughs> Arkada cahil sürmeyi bilmeyen ezik var.
Çık.
Araba çıkmıyor benim.
Yeni güncelleme gelir mi?
Bak şimdi. Olayı izle. Ne?
Erim çabuk, Erim R'ye
Eskiye yeni güncelleme gelir mi?
Ah.
bas, Erim R'ye bas.
Araba yengeç gibi gidiyor.
oğlum kaldım yere bak.
<laughs> Benim arabaya bak.
Aldı
Abi.
<laughs>
Admin de uf bir aldı.
Abi öyle. Gülmekten öleceğim.
Ha, ben yengeç.
Aracın bu.
Ben yengeç miyim?
Yanlıyoruz.
Ben yengeç miyim?
Abi o aracı ne oldu öyle? <laughs> Araç kesinlikle kal.
Nasıl gidiyor? Yani
Bekleyin bekleyin, bu aracı ilana koyarsak şöyle koyacağım.
sıfır hasar.
Nasıl aldı?
Araçta %0 hasar vardır.
Koy koy.
Sadece tavanda boya vardır. O da ne de
Fabrika hatası.
aynen fabrika hatası fabrika.
<laughs> Bize gelişi
Arabanın rotoru
Ondan sonra
bu.
bozuk sadece, sıkıntı.
şasede oynama yoktur ama her yeri çokomastikli.
Kardeşim araba gitmiyor, görmüyor musun? Unigani choniyo, masahani oniyo, nasoyono, den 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 den, asahani yoniyo, malesini
Atlamıyor. O.
Kendiliğinden yanlıyor.
den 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 den.
UF1.
Doğal ya.
Geliyorum. Dur.
Bak şimdi yan yan nasıl giriyorum?
Arkadaşlar ünlem 112 yazarak ne de aracınız hatalıysa onu kurtarabilir.
Uf ne geçti?
Haberiniz olsun.
Ünlem 12 yazınca ne oluyor?
112.
Oo yavaş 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 yavaş. Tetten yiyeceğiz tetten.
Hani
Hani bir yandan düz gidiyorsun, bir yandan yamuk gidiyorsun.
<laughs> Evet öyle bir şey.
Burada dik çekeceğiniz videoyu da sizin de bu isteyenler.
Ha, bu arkadaş
Arkadaşlar ufak bir rot balans ayarıyla düzelir ya. Çok şey yapmayın.
Aynen aynen.
Hemen satışa koyarız yani.
Kerem şey değil misin peki sen? O duvarın arasından geçen Doblo.
Hayır.
Of.
Geçen gün attın ya işte.
Var kayıt var şu an.
İnşallah bir şey olur. Ha.
Aa!
Benim şey yanlış.
Kayıt kayıt.
Kaç gigabayt kalmış?
Mesela
Buldum galiba.
Bak bu şarkı sesi.
Of!
Sesi açıyorum.
Aç çabuk aç.
Arkadaşlar Discord sunucumuza da böyle gelebilirsiniz ya, kopuyoruz. Beyazlı kim? Aa dur geliyor.
Bana ne vursanıza.
Vuruyorum da vuruyorum da şey yine sen yan yana.
Aa.
Geliyorum. Eren abi.
Bir dakika Kerem geleceğim.
<laughs> Pit at pit at.
Adam güzel. Ha, kafanı
Herkes pit atsın
tamam ben böyle oynarım artık.
içeri sıkış Kerem.
arkadaşlar.
Uçan arabalara döndüm ya.
Kafanı içeri sok.
O zaman düz vites neydi?
Ben de arabayı çekeceğim.
İki, direkt hayır diyemedim.
<laughs> Adam da manyak. Bu kim? Bu da bizden ha. Bu da bizim kafadan.
Bu da bizim ayarda ha.
<laughs> Doğuç Vice harbi adam kafayı.
Oğlum bu sesi de bu arada ha %100.
Kim?
Sesi deme.
Sesi de misin sen?
Ama sesi de yok.
Sesli yazsın. Bence değil. Ama
Aynen şu sadece bizim hep namus denilen şey kalmadı.
Allah belanı. Bir susun lan.
Uba.
Lan.
Bir susun lan, bir susun. Alo.
T T T T T T T T T.
Tekrardan söylemek istiyorum. Videoda kimse olmadığı için sunucuda biz kendi aramızda eğlendik, takıldık. Kesinlikle kimseye rahatsızlık vermek gibi bir niyetimiz yoktu ki kimse zaten yoktu sunucuda. Hatta bir ara admin geldi, bir şey demedi. O yüzden eğer bir şey yapacaksanız önce admini atın. Adminlikten atın. <laughs> Eğer bir şey yapacaksanız admini atın çünkü bize müdahale etmedi. Müdahale etmediği için onu atabilirsiniz. Bu arada biraz da araba istiyoruz. Bir Touch Vibes bromuza da teşekkür ediyorum. Kendisi geldi bize takıldı güzelce. Uyum sağladı.
Dede ve gitti.
<laughs> Allah belanı vermesin.
İşini yaptı.
<laughs> Ya
Evet arkadaşlar
işiniz gücünüz videoya çıkmak.
Uba.
Al lan al, videoya çıktın kardeşim. <laughs>
ben de yetkililere teşekkür ediyorum ve özür
Ayıp ya.
Burayı tabii kesiyoruz.
diliyoruz yetkililerden.
Teşekkürler.
Kesiyoruz buraları.
Bu arada sunucumuz da kapandı.
Uçtuğumuz için.
Hadi bay bay.